Sizin de söylediğiniz gibi iki bin altı bittikten sonra kendime bir söz verdim ve Türk halkına bir söz verdim. iki bin yirmi Tokyo'da altın madalya kazanacağım diye. Ee, ve onu yaptım, gerçekleştirdim. beş yıl boyunca çok fazla çalıştım. Madalya kazanmak için her şeyi yaptım. Madalyayı boynuma taktım. Ya ailem, ailem sadece fiziksel olarak burada değil, ee, ama her şeyleriyle benimle birlikte oldukları, bütün kalpleriyle birlikte burada olduklarını ben bunu hissediyorum. Gerçekleşen orman yangınlarından dolayı yani, yani her zaman bir kalbim şeyde, Türkiye'deydi ama bu bugünkü altın madalya sayesinde bütün herkesin en azından bir süre için suratını güldürebilmeyi düşünüyorum.
Ya. Beş yıldır böyle kafamda
Çok mutluyum bu yüzden.
Çok mutluyum. Muhteşem yarıştı. Ee, müthiş bir yarışma çıkardı. Yarışmanın başından sonuna kadar. İlk günde sizinle konuştuğumuzda söylemiştim. Ee, başlangıçta istediğimiz gibi olmasa da iyi işler yapacağımız belliydi. Çok çalıştık beş yıldır ama emeğin büyüğünü o harcadı. Hiçbir zaman yorulmadı, hiçbir zaman yılmadı, hiçbir zaman sıkılmadı, hiçbir zaman motivasyonunu kaybetmedi.
Beraber harcadık.
Sonunda olimpiyat şampiyonluğunu ülkemize getirdik.
Mete, başındaki şapka hocamın şapkasıydı iki bin sekizde.
Evet. Aynen öyle.
Nasıl bir motivasyonu vardı?
Ya onun motivasyonu çok büyük tabii ki. O artık yani, e, bir şapka değil benim için. O Göktuğ abi için artık bir şapkadan çıkmış bir şey yani o bizim simgemiz gibi bir şey aslında. Yani o nasıl çok da tarif edebilecek bir kelime yok açıkçası.
Bunu bir bayrak devri gibi düşünün. iki bin sekiz olimpiyatlarında ben taşımıştım o bayrağı.
Aynen öyle.
Şimdi Mete taşıyor ama artık çıtayı çok yükseklere koydu. Bundan sonra tekrarını yapmak için daha çok çalışmaya devam edeceğiz.
Kalbim hala durmuyor gerçekten. Birlikte büyüdüğüm insan bugün burada tarih yazdı ve ben bunu canlı canlı şahit oldum. Çok inanılmaz gururlu hissediyorum. Mete bunu çok hak etti gerçekten. Gördüğüm en yetenekli insanlardan birisiydi. Ve bu madalyanın gerçekten hak eden birine gittiğini gördüm.